Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
En küçüğümüz Atom. Peynir ve zeytini çok seviyorum. Nefis.
Ben de ballı ekmeği çok seviyorum. Nefis.
Ballı ekmek mi? Ben de çok severim. Nefis.
İşte omletimiz hazır.
Omlet. Mis gibi kokuyor.
Üçe bölelim omletimizi. Herkese eşit birer parça. Evet.
Anne, omlet daha kaç parçaya bölünebilir?
Bilmem, hiç düşünmedim.
En küçük omlet parçası ne kadar olur acaba?
En küçük omlet parçası. Çok küçüktür bence. Mini minnacık.
Ama ne kadar küçük?
Çok ilginç bir soru Elifçim. Üzerinde biraz düşünelim.
Bence en küçük omlet parçası bu şeker taneciği kadar küçük olabilir.
Peki ya bu küçük tanecik? Bu daha ne kadar küçük olabilir?
Bunlar çok güzel sorular Elifçim. Cevabını düşünmek lazım.
Aa, okul saati yaklaşmış. Hadi omletleri bitirip okula yetişelim.
Haklısın anneciğim. Omlet çok güzel olmuş.
Afiyet olsun kızım. O kadar da acele etmene gerek yok. Hala vaktimiz var.
Bak Kerem, çok güzel bir pizza yapıyorum.
Bakayım. Evet, çok güzel görünüyor. Gerçek olsaydı yerdim. <laughs> Ben de bir çiftlik yapıyorum Elif, bak.
Bakayım Kerem. Bir sürü hayvan yapmışsın çiftliğine. Çok güzel olmuş Kerem.
Teşekkür ederim Elif. Elif, rica etsem bana bir parça sarı hamur verebilir misin? Civciv yapacağım da.
Tabii Kerem. Bu kadar yeter mi?
Yeter Elif. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim Kerem. Elif, rica etsem bir parça ben de alabilir miyim seninkinden? Küçük bir lamba yapacağım da. Elbette Selim. Bu kadar yeter mi? Evet Elif, yeter. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Selim. Acaba oyun hamurum kaç parçaya bölünebilir?
Bence bir sürü hem de bir sürü parçaya bölünebilir.
Evet, yüzlerce parçaya bölünebilir.
Bence en küçük parçasına kadar bölünür. Evet ama acaba en küçük oyun hamuru parçacığı ne kadar küçüktür?
Ben de çok merak ettim Elif. En küçük parçacık ne kadar küçüktür acaba?
Elif, neden parçalayıp bakmıyorsun?
Bu çok güzel bir fikir Kerem. En iyisi parçalara bölüp en küçüğünü bulmak. Hadi parçala da görelim Elif. Tamam, başlıyorum. Ah, bölündükçe bölünüyor. Baksanıza. Hiç bitmiyor.
Evet, benim düşündüğümden daha çok bölünüyor.
Parçalamaya devam et Elif. Bence daha küçük parçacık koparabilirsin. En küçük oyun hamuru parçacığına ulaşana kadar parçalayacağım. Bakın, en küçük oyun hamuru parçacığını buldum. Gerçekten de çok minikmiş.
Mini minnacık.
Ha? Aa, kum tanesine bakın. Oyun hamurundan bile küçük.
Evet, çok ama çok küçük.
Bence bundan daha küçük parçacık olamaz.
Hı? Bence de.
Dünyadaki en ama en küçük parçacık kum tanesi.
Bundan daha küçüğünü hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Dünyadaki en küçük parçacık atomdur.
Aa, atom mu?
Aa! Ha? O da nedir? İlk kez duyuyorum.
Ben de.
Gözle görülemeyecek kadar küçüktür.
Peki ya mikroskopla?
Sadece özel mikroskoplarla görülebilir.
Dünyanın en küçük parçacığını görmeyi çok isterdim. Ben de isterdim.
İşte atom böyle görünüyor. Eğer bizlerin de özel mikroskopları olsaydı atomu böyle görürdük.
Ha? Dünyanın en ama en küçük parçacığı bu mu? Aa, çok değişik.
Aa! Peki bu en küçük parçacık nerelerde bulunur öğretmenim?
Bu gördüğünüz bankta, salıncakta, çimende, havada, suda, bitkide, kedilerde, her yerde bulunur.
Hı? Her yerde mi?
Ha? Yani tahtayı parçalarına ayırsak ve en ama en küçük parçacığını bulsak atomu mu bulmuş olacağız?
Evet, atomu bulursun Keremcim.
Atom her yerde. Bankta, ağaçta, hatta horhorda.
Kum tanesinden de küçük, küçücükmüş. Bölünmez başka parçaya, çünkü kendisi en küçükmüş. Atom derler adına, atom, atom, atom. Atom derler adına, atom, atom, atom. Tuz tanesinden de küçük, küçücükmüş. Bölünmez başka parçaya, çünkü kendisi en küçükmüş. Atom derler adına, atom, atom, atom. Atom derler adına, atom, atom, atom. Atom derler adına, atom, atom, atom. Atom derler adına, atom, atom, atom.
Ne kadar değişik görünüyor. Hadi atomun aynısını yapalım.
Aa. Hı? <laughs> Bu ortası.
Bunlar da etrafında dönüyor. İşte atomumuz hazır.
Çok güzel oldu.
Artık bu oyun hamurunun ne kadar bölünebileceğini biliyorum.
Öyle mi? Ne kadarmış?
Atomuna kadar elbette. <laughs> Atom mini minnacık. Biz çocuklardan da küçük.
Tuzdan, kumdan bile küçük Elif.
<laughs> Bu dünyada en küçüğümüz atom. <laughs>
Omletlerimizi de yiyelim.
Ben artık omletin ne kadar bölünebildiğini biliyorum.
Öyle mi? Ne kadar bölünebiliyormuş?
En küçük parçacık atoma kadar.
Atom mu? Aa, nasıl da aklıma gelmedi. Atomuna kadar bölünür tabii ki.
Evet ama atomu sadece özel mikroskoplarla görebiliriz.
Haklısın kızım. Atom gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Her şeyin en küçük parçacığı atomdur.
Evet baba, hem de her şeyin. Omletin, tabağın, havanın, suyun.
Omleti en küçük atomcuğuna kadar bölemem ama üçe bölebilirim. Hadi bakalım, herkes kendi parçasını yesin.
Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun canım kızım.